Merhaba, benim adım Simli. Size küçük bir kitap okuyacağız. Prenses Okulu, İnci Saraylı Prenses Anna ve Küçük Siyah ya- Kedi Yavrusu. Getiriyorum kitabımızı. İyi, şans, iyi dinlemeler. Bölüm bir. Yeni bir yerde uyanmak çok heyecan verici değil mi? Benim de İnci Saray'daki ilk sabahım öyleydi. Gözlerimi açtım ve kendimi en iyi arkadaşlarımla birlikte zambak odasında buldum. Yatakta oturdum ve etrafıma bakındım. Lucy her zaman yaptığı gibi başının altına yastığı sokmuştu. İse Sarah ise ağzı açık ve sırt üstü uyuyordu. Grace ve Isabella uykudaydılar. Ama Ellie yatağının kenarında oturuyordu. Uyandığını görünce bana gülümsedi. Şirin bir oda değil mi dedi. Daha önce zambaklarla süslü duvar kağıdımız olmamıştı hiç. Gümüş kulelerde kalırken zambak desenli perdelerimiz olmuştu diye hatırlattım. Bu çok daha hoş dedi Eli kararlı bir ifadeyle. Ben de aynı fikirdeydim. İyiydim. Grace esnedi ve üstünden örtülü örtülerini fırlattı. Yeniden hep birlikte olmamız inanılmaz değil mi? Tatilde hepinizi öyle çok özledim ki ben de dedi Eli ve eli başını salladı. Diamond ile Grella'yı hiç özlemedim ama diye devam etti Grace. Yine eksi gibi çok kötü mü davranacaklar sizce? Mükemmel bir prenses Mükemmel bir prenses her zaman başkalarının iyiliğini düşünür dedi Eli. Lucy yastığını çekti. Sarah, Sarah ve Sarah ve Isabella'nın da örtüleri çekiştirdi. Haydi arkadaşlar uyanın, de, yeni bir dönem başlıyor. Of Lucy gözlerimi of Lucy gözlerini ovuşturdu. Merhaba Eli, merhaba. Her tak tak kapı sertçe vurulması Lucy'nin sözünü kesti ve Kraliyet Sarayı'nın peri annesi içeri girdi. Zambak odası diye bağırdı. Siz ne yapıyorsunuz diye çoktan çaldı ve hepiniz kahvaltıya geciktiniz. Hayretler içinde ona bakka kaldık. Zili duymadık peri anne dedik ger dedi. Gerçekten. Peri anne başını salladı. Sanırım dün gece çok konuşuldu. Suçlu gözlerle birbirimize baktık. Geç saatlere kadar konuşmuştuk. Tatilden sonra tekrar buluştuğumuz için çok heyecanlan, heyecanlıydık. Becerebildiğimiz kadar çabuk hazırlanın dedi Peri anne. Yeni baş öğretmenimiz gecikmelerden hiç hoşlanmaz. Mükemmel bir prenses sebebi ne olursa olsun randevularına asla geç kalmaz. Sözüne inanır. Aşağı, aşağı inmek için acele edin ve ne kadar üzgün olduğumuzu söyleme, olduğumuzu söylemeyi de unutmayın. Eksi taç puanlarıyla yeni döneme başlamanızı istemem. Peri anne hızlı adımlarla odadan çıktı. Uçancasına banyoya girdik ve Ve aynı hızla giysilerimizi üstümüze geçirdik. Taşlarımızı da alıp kendimizi zambak odasının dışarısına attık. Koridoru geçip merdivenlerden inmeye başladık. Yarısını inmiştik ki Sarah'nın birden durmasıyla prensese hiç yakışacak bir şekilde bir, bir şekilde birbirimizin üstüne yığılıverdik. Sarah dedi soluk soluğuna, ne yapıyorsun? Şşt dedi, dinle. Dinleyecek zamanımız yok dedim ama Lucy kolumu yakaladı. Ben de duyuyorum. Ben de dedi. Ben de eli don, dona kaldı. Bu bir kedi sesi çok çok mutsuz mutsuz. Bakın, Isabella geri döndü. Merdivenleri gösterdi. Orada camın yanındaki dolabın tepesinde tatlı küçük bir siyah kedi yavrusu. Sanırım sıkışmış dedi Grace gözlerini kocaman açarak. Ah zavallı küçük şey, ona yardım etmeliydi dedi. Zambak odası iş başına. Bölüm iki. Zambaklar hızla çıkıp dolaba doğru koştuğumuzda kediciğin bize bakan endişeli gözleriyle karşılaştık. Onu korkutmamalıyız dedi Lucy fısıldayarak. Oraya nasıl çıktı acaba diye sordu Ellie. Gerçekten çok yüksek. Belki de pencereli, pencerele, pe, belki de pen, perdelerin üzerinden tırmanıp yana atladı dedi Sarah. Grace dolaba ulaştı ve kend, ve kediyi sakinleştirecek sesler çıkartıyordu. Kedicik sakin, sakin. Ona yardım etmeye çalıştığımızı anlamış gibiydi. Başını, başını yana, yan tarafa çevirmiş ona bakıyordu. Lucy bir sandalye çekti. Ben de üstüne çıkıp yukarı ulaştım. Kedicik çok tatlıydı. İri mavi gözleri ve yumuşacık siyah tüyleri vardı. Kıvır, kıvır, kıvrılarak kucağıma geldi ve onu aşağı indirdim. Isabella kulaklarının arkasından gıdıklayınca yüksek sesle mırıldanmaya başladım. Ah! Grace derin bir nefes aldı. Harika bir şey bu. Sizce ona ona burada bakabilir miyiz? Adını Zambak koyalım dedi. Süper. Eli sırtıma sıvazladı ve tam o sırada çalan zil sesini sesi kulaklarımızı tırmaladı. Kedicik tiz bir hoşnutsuz hoşnut hoşnutsuzluk sesi çıkartıp kucağıma kucağımdan atladı ve korkunç bir hızla koridordan koridorda gözden kayboldu. Peşinden koşmak üzereydim ki Lucy kolumdan yakaladı. Hannah dedi, yüzü solgundu. Sanırım bu kahvaltı sonra ziliydi. Hep beraber kahvaltıyı kaçırdık zambak odası. Merdivenler alt basamaklarından Diamond'un sesini duyuldu. Orada mısınız Kral Everest? Hepinizi ofisinde görmek istiyor. Hemen şimdi. Grella kıs kıs gülerek Kral Everest çok öfkeli dedi. Evet öfkeli dedi Diamond Mutlu bir sesle. Hatta sizi eve göndermek bile göndermekten bile bahsediyordu. Öyle değil mi Grella? Midem çok kötü bir kasılma hissetti. Yani bu akşam İnci Saray'da verilecek partiye katılabileceğ, katılabileceğinizi sanmayın, dedi Diamond Grella ile hava atarak uzaklaşırken hüzünlü bir şekilde merdivenleri inerek Lucy sordu. Diamond doğru mu söylüyor size? Doğru söylüyorsa korkunç, dedi Grace iç geçirerek. Dönme, dönemem dedi Grace iç çekerek. Dönemem. Dönem başı partileri o kadar çok severim ki. Endişelenme, dedi Eli. Emin, eminim küçük zavallı kayıp bir kediyi kurtarmaya çalıştığımızı anlam, anlattığımızda her şey düzelecek. Doğru bir mi, dedi. Doğru, dedi Sara hemen sevinerek. Mükemmel bir prenses kitabına ne yazar? Mükemmel prensesler her zaman zor durumda olan olanlara yardımcı olurlar. O, o yavru kedi de kesinlikle zor durumdaydı. Sarah ve Ellie öyle ol, olağanüstü insanlar ki her zaman olayların olumlu tarafından görebiliyorlardı. Kral Everest'te ofisine kapısına geldiğimizde kendimizi çok daha iyi hissediyorduk. Isabella dirseğiyle beni dürterek hay, haydi Anna dedi. Sen cesursun. Sen tıklat kapıyı. Söylediğim, yap, söylediğini yaptım. Tak tak tak. Sert bir ses. Girin. Bölüm üç. İnci Saray'a Saraya önceki gün gelmiş olmamıza rağmen Kral Everest ile tam olarak tanışmamıştık. Anna girişte sandıklarımızı düzelt, düzenlerken hızla yanımızdan geçmiş olacak grup bizimle konuşmaya konuşmamıştı. Gül odasından Alice bize onun kim olduğunu söylemişti. Ben de tatlı ve cana yakın biri olduğunu düşünmüştüm. Ama odasına girip onun masasına bas, basında, basında gördüğümüzde bana hiç de sıcakkanlı biri gibi gelmedi. Korkutucu görünüyordu. Demek dedi. İstediğiniz kadar uyuyabileceğini düşünen o altı prenses sizsiniz. Bu son derece saygısız davranış için umarım bir açıklamanız vardır. Ateş püsküren gözlerle bize baktı. Yutkundum ve revans yaptım. Elimizden geldiği kadar acele ettik ama tam o sırada dolabın üstünde sıkışmış siyah bir yavru kedi bulduk ve onu kurtarmaya çalıştık. Kedicik çok mutsuzdu diye ekledi Sara. Hepimiz başımızı salladık ve umutla Kral Everest'e baktı. Herhalde bu yaptığımız hoşlanacak, yaptığımızdan hoşlanacaktı ama öyle bir hali yoktu. Kesinlikle öfkeli bakıyordu.
Hiç bu kadar saçma bir özür duymamıştık, dedi bağırarak. Ne, ne cüretle bana İnci Saray'da bir kedi olduğunuzu, olduğunu söylersiniz. Bu binalara ve yakın çevreye kediler kabul edemez. Ha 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 hapşı! Büyük bir gürültüyle hapşırdı ve cebinden mor bir mendil çıkardı. Görüyor musunuz? Kediler hakkında konuşmak bile hapşır, hapşırmama neden oluyor. Burnumu sildi. Burnum, burnunu sildi. Sonra kaşlarını çattı. Garip daha, garip. Daha önce hiç kız, başıma gelmemişti. Bu beni çok kızdırdığınız için olmalı. Sandalyesine yaslandığında her birinize eksi on iki taç puan veriyorum. on iki puan fazla uyudu, uyuduğunuz on puanda sorunlu, sorun, sorudan sorundan kurtulmak ku, kurt, kurtulmak için yalan söylediğiniz için ve kahvaltıya gelmemeyi seçtiğinize göre İnci Saray'da partisine de gelememeniz adil olacak bence. Kral Everest, Everest, Everest sustu ve tekrar burnunu sildi. Sizleri evinize göndermediğim için çok şanslı olduğunuzu bilmelisiniz. Şimdi yemekhanenin yanındaki ceza odasına gidin. Lady Malvan'a durum, durumu anlattı. Ona dersinizi dövmeye hazır olduğunuza karar verene kadar orada kalmanızı istiyorum. Ha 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 hapşu. Kral Everest, Everest Rest bir kez daha gür, gürültüyle hapşırdı ve eli, eliyle oda, odasın, odasından çıkmam, çıkmış çıkmamızı işaret etti. Dışarıda bacaklarım tam anlamıyla titriyordu. Aman tanrım, dedi Lucy derin bir soluk alarak. Berbat bir durum değil mi? Hepimiz başımızı salladık. Başka bir şey söyleyemeyecek kadar üzgündük. Adımlarımızı geri geri giderek yemekhaneyi geçtik ve ceza odasına girdik. Lady Malvana, Malvern uzun boylu ve zayıf, gözlüklü, sivri ve uzun burnu ucunda duruyordu. Günaydın prensesler, dedi buz bir ses bir sesle. Lütfen kendinizi tanıtın. Ona isimlerimizi söylerken o da büyük bir kitaba ismimizi yazdı. Bitirince hafif hafifçe burnunu çekti ve gözlerinin üzerinden dikkatlice baktı. Demek zambak odasındaki prensesler sizsiniz. Size buraya, burada gördüğüme çok şaşırdım. Söylemeliyim, Yakut köşklerden çok Olumlu değerlendirmelerle gelmişsiniz. Lütfen bize inanın dedi ciddiyetle. Kesinlikle yanlış bir şey yapmamak, yapmak istememiştik. Doğru dedi Grace. En güzel gülümsememiz, gülümsemesiyle Lady Malvina, Malvina'ya bakarak sadece bir yavru kediye yardımcı olmaya çalışıyorduk. Ona tüm gerçeği söylememiz gerektiğini düşündü ve ekledi. Aslında biraz fazla uyuduk ama biz asıl gerçekten kedi oldu. Lady Malvina kollarını katladı. Biz, biz, bize inanmadığını anlaşılıyordu. Birdenbire kendimi çok kötü hissettim ve Perihan'e olanları anlatmak için neler verebileceğimizi düşündük. Bizi uzun zamandır tanıyordu. Hiçbirimizi bir sorundan kurtulmak için asla yalan söylemeyeceğini Lady Malvina'ya açıklayabilirdi. Ben tam bunları düşünürken kapısı sertçe açılıp Peri annenin uzun adımlarla odaya girdiğini görünce gözlerime inanamadım. Ancak biz kurtarmaya gelmiş gibi görünüyordu. Dev gibiydi ve yalnızca kızgın olduğu zaman böyle büyürdü. Çok kızgın olduğu zaman. Kapıdan girer girmez bağırdı. Zambak odası! Kral Eros az önce bana yaptıklarınızı anlattı. Beni hayal kırıklığına uğrattınız. Bölüm dört. Gözlerim gözlerim yuvarlan, yuvarlarından fırlayacak gibiydi. Perihan'ı hiç bu kadar öfkeli görmemiştim. Ama o o arada cidden çok garip bir şey oldu. Ben de öfkelendim. Hakkımda son değerlendirmede tam anlamıyla mükemmel bir prenses olabileceğimi, olabileceğim. Ancak elimden gelenin en iyisini yaptım. Dürüst ve doğru sözlü olduğumu yazıyordu. Perihane'nin düşünceleri bunlardan olduğuna göre neden karar vermek için şikay- hikayeyi bizden dinleyene kadar beklememişti. Derin bir nefes aldım ve bir adım öne çıktım. Biliyor musunuz Perihane dedim. Bu hiç de adil değil. Sizi asla hayal kırıklığına uğratmadık. Biz yavru kediyi bulduk. Kimse bize inanmadığı için üzgünüm ama gerçek bu. Yalan söylemediğimizi size kanıtlamak için gidip onu bulacağım. Perihane'nin yanından geçip ağır adımlarla ceza odasından çıkarken kalbim göğsümden fırlayacak gibiydi. Perihane'nin daha önce bir, böyle bir şey yapması, yapmasa da asasını sallayıp beni bir kurbağaya veya başka bir şeye çevireceğine neredeyse emindim. Çünkü inanılmaz küstah davran- davrandığımın farkındaydım. Ama yürümeye devam ettim. Isabella, Grace, Lucy, Alice, Sarah ve ben asla yalan söylemeyiz. Ve ben bunu kanıtlayacaktım. Merdivenlerin üst basamağına kadar çıktım ve seslendim. Pis pis, pis pis.
Pisi pisi neredesin? Pisi pisi. Zambak odasında kediden eser yoktu. Tüm yatakların altında dolaplarına baktım. Yataklarımızın yanında ko- komodinlerin içine bile baktım. Kedicik yoktu. Pisi pisi diye tekrar seslendim. Lütfen ortaya çık. Ama kedicik yoktu. Ked- Belki de başka bir yatakhanede saklanıyordur, dedim kendi kendime. Zambak odasının yanındaki kapıyı açtım. Duvar kağıdı güllerle kaplı olduğundan gül odasında bulunduğunu anladım. Yavru kedi burada da değildi. Bir sonraki kapıyı aralık bırak, bırak bakarak bakmaz Diamond ile Gorilla'nın odası, odası olduğunu fark ettim. Kedicik yüzünden çok endişeliydim. Yine de ikizlerin ayrı bir odada kalmalarını konusunda ailenin ısrarlarının ne kadar garip olduğunu düşün, düşünmeden edemedim. O da ay- aynalara, aynalarla dolu ikizlerin kocaman bir resim duvarda asılıydı. Resmi duvarda asılıydı. Başka bir resim ise kendi beğenmiş bir kraliçenin resmi vardı. Anneleri olduğuna karar verdim. Tam çıkmak üzereydim ki küçük bir miyav sesi duydum. Kedicik yataklardan birinin altına gibi ortaya çıkıverdi. Tekrar öyle yalnız görünüyordu ki ve bana doğru geldi. Öyle yalnız görünüyordu ki zambak diye fısıldadım ve onu kucaklayıp baş, çanı, başını çenemin altına dayadım. Bizim odamızda ne yapıyorsun diye Diamond ile Gorilla odasının kapısında durmuş beni izliyorlardı. Döndüm ve ayağımı yerdeki bir şeye çarptım. Yere baktım, yarına, yarına, yarısına kadar kedi mamasıyla dolu seramik bir kap vardı. Yanında tabakta ise süt vardı. Ne, ne böyle söyleyeceğimi bilemiyordum. Bu sizin kediniz mi? Gorilla'nın kedisi buraya getir. Kedi o getirdi, dedi Diamond sertçe. Hayır, ben getirmedim diye karşılık verdi Gorilla. Senin fikrini biliyor musunuz, dedim sözünü keserek. Hangisinin onu buraya get- buraya getirdiği umurumda bile değil. Beni ilgilendiren şey zambak odası. Sizin yüzünüzden başımız büyük derde girdi. Diamond garip bir ifadeyle yani dedi. Seramik kabı alıp elimden elime sıkıştırdım. İşte Tiddles sen kalabilir. Zaten sıkıldım. Ondan kaçıp duruyor ama ben sıkılmadım. Küçük Tiddles'ı seviyorum, dedi Gorilla ağlamaklı bir sesle.
Öyleyse kaçmanın engel olursun, dedi Diamond küçümseyerek. Arkasından döndüğünde ise Kral Everest ve Perihanelerin burun buruna geldim. Bölüm beş. Hapşır! Kral Everest de kediyi görür görmez hapşırmaya başladı. Hapşırdı, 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 tekrar hapşırdı. Kediyi oradan çıkarmam gerektiğini anladım. Kediciyi aldım, yukarı doğru koştum. Aceleyle bana doğru gelen eliyle karşılaştım. Karşılaştım. İyi misin sen? Diye sordu endişeli bakışlarla Lady Malvena. Kral Everest'in seni eve göndereceğini söyledi. İyiyim dedim. Ben neler olduğunu açıklarken zamakla ilgilen lütfen. Mırlayan kediciyi ona verdim ve burnumu temiz, temizleyip gözlerimi silen Kral Everest'in bulunduğu yere geri döndüm. İzninizle majesteleri dedim. Az önce gördüğünüz bu sabah bulduğumuz kedi yavrusuydu. Baş öğretmeniniz bize salladı. Başını salladı ama buraya nasıl gelebilir, gele, gelebildi? Kimi, kimin kedisi bu? Prenses Hanna'nın kedisi majesteleri. Diamond sinsi gözlerle bana baktı. Böyle, öyle değil mi Gurella? Hanna az önce bize mama kabını gösterdi. Kediyi zambak odasından nasıl saklan, saklandığını anlatmıyor muydu? Bundan dolayı derslere gecikmekten korktu. Değil mi Gurella? Şimdi acele etmeliyiz dedi. Gurel ve Gurella'nın elini kapıp kapıya doğru yürüdü. Bir dakika lütfen, bir dakika diye gürledi Perane. Diamond, Gurella yerde kal yer, yer, olduğunuz yerde kalın. Hapşı! Kral Ernest de tekrar hapşırmaya başladı ve Perane on, onaylamayan ancak dostça gözlerle bana baktı. Hanna canım, biraz uzakta durabilir misin lütfen? Sanırım üst, üstte kalan kedi tüyleri majestelerin hapşırmasına neden oluyor. Ah, çok özür dilerim dedi. Koridorun sonuna doğru uzaklaştım. Birden aklıma gelen ağzımdan dökülüvermesine engel olamadım. Sabah yanımıza yanımıza geldi. Demek bu yüzden hapşırdınız majesteleri. Kediyle tam orada uğraşmıştık. Kral Ernest yanıt vermeye çalıştı. Ama hapşırmaktan konuşamıyordu. Hanna bana öyle bak geliyor geliyordu ki. Sana özür borçluyum Perane. Düşünceli bir şekilde bana baktı. Beni adil olmak olmakla suçlarken çok haklıydın. Kedi gerçekten de hep buradaydı ama hapşu! Senin kedin mi? Dedi Kral Ernest sonunda konuşmaya başladı. O, onu İnci Saray'da sen mi getirdin? Hayır majesteleri dedim kesin bir sesle. İnanın ben getirmedim. Kim getirdi öyleyse diye sordu kral. Kendi başına gelmeye karar küçük bir yaratık bu, bu tabii ki yanıt veremedim. Diamond beni zor durumda bırakmıştı. Ama yine de yine de ger- gerçeği ben Söyleyemezdim. Birden aklıma bir fikir geldi. Majesteleri belki de dedim e, elimden geldiğince saygılı olmaya çalışarak kedinin nereden geldiğini siz anlayabilirsiniz. Ben mi? Kral Ernest şaşırmış görünüyordu. Perane kıkırdamaya başlayınca bu sevimli gürültü bana bir şeyin yoluna gireceğini düşündürdü. Hanna her yatakhanenizin kapısına girip kontrol etmenizi söylüyor, söylüyor diye açıkladı. Hapşırmaya başladığınızda kediciğin saklandığı odayı bulduğunuzu anlayacaksınız. İlk anda Kral Ernest'in yine öfkeyle gelen öfkeleneceğini sandım ama kızgın değildi. Zambak üstüne doğru uzun adımlarla yürü, gülüyordu. Temiz ismini aklı, aklayalım. Başkalım, bakalım genç bayan dedi yanımdan geçerken ve kapıyı itip içeri girdi. Tek başına hapşırık yoktu. Minicik minik bir tane bile. Gül odasında hapşır, hapşırmadı. Gelincik odasında, Lale odasında ve Nergis odasında hapşırmadı. Ama Diamond ile Cruella'nın odasına girdiği anda hapşu, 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 hapşu. Öyle uzun uzun ve öyle sert hapşırıyordu ki Perihanne asasını kullanmak zorunda kaldı. Parıldayan yıldızlar, yıldızlar Kral Ernest'in başını aşağına dolaşırken son bir son bir hapşu bir ile durabildi. Diamond önce masum görünmek için elinden geleni yaptı. Yavru kedi buraya yanlışlıkla girmiş olmalı dedi kurnazca. Belki de öyle dedi Perihanne onaylayarak. Ona baktığımızda bana göz kırptı. Sanırım kediyi dışarı çıkarmalıyız. Gitmesini için buradan çok uzağa götürmeliyiz. Gorilla soluk soluğa lütfen yapmayın. Zavallı, zavallı küçük Taddles, zavallı küçük Taddles ne yapacağını bilem, bilemez. Başını öne eğdi. Çok üzgünüm Perihanne. Onu evden bırakmaya kıyamadık ve buraya İnci Saray'a getirmek getirmenin eğlenceli olacağını düşündük. Ama buraya evcil hayvanlar kesinlikle yasak dedi Kral Ernest sertçe. Özellikle hapşu kediler. Kollarını katladı. Bence sen ve kız kardeşin hemen bu öğleden sonra yavru kediyi eve götürmelisiniz. Yarın da geri gelirsiniz. Bu ta talihsiz olayı unuturuz. Siz de yeni başlangıç yaparsınız ama partiyi kaçırırız. Diamond'un sesi öfkeli ancak Kral Ernest'in yüzündeki ifadeyi görünce durakladı. Evet majesteleri diye fısıldadı sakin hareketle yaptı. Altından kedinin yolculuk sepetini çekip çıkardı. Lütfen dedim, lütfen zambak, zambağa veda edebilir miyim dedi. Yani Taddles'a.
Ondan on, on, on sonrasında ellerimi iyice yıkayacağıma söz verdim dedi Peri anne. Peri anne gözlerimin ışığına gülerek bak gülerek. Teşekkür ederim dedi. Aceleyle çıkmak üzere dönerken Peri anne Hanna Zambak odasındaki odasındaki arkadaşlarına geciktiğinizi için eksi iki taç puanınız hala geçerli olduğunu ancak nazik ve ilgili olduğunuz için birinize artı on taç puan kazan, kazandığınızı söyle, söyle lütfen. Kedi kediye veda ettikten sonra hemen balo salonuna koş koş koş. İnci Saray Partisi için hazırlık eder hazırlık der, dersimiz var. Size İnci Saray'da polka dansını öğreteceğim dedi. Bölüm altı ve öyle yaptık. Polkada, polkayı öğrendikten sonra parmak uçlarımızın üzerine dönmeyi de öğrendik. Çok eğlenceliydi. Örneğimi zili çalana kadar dans ettik. Tam sıraya dizilmek üzereyken Clara West de içeri girdi ve sessiz olmamıza önemli bir açıklama yapacağını söyledi. Prensesler dedi. Çoğunuza kahvaltı söylediğim gibi bana ve arkadaşlarıma bakarken gözleri parlıyordu. Sizleri İnci Saray'da karşılaşmaktan çok mutluyum. Özellikle sev- sevindiğim bir başka konu ise burada olduğunu bildiğini söylemekten çekinmeyen bir prenses keşfetmiş olmam. Olmam. Zaman za, za, zamanlama konusunda öğreneceğiniz şeyler olsa bile Prenses Anna umarım sen Zambak odasındaki arkadaşlarına bu akşamki partide açılış dansını İnci Saray polkasıyla yapar. Yaparsın. Ne dedi? Ne dedik sence? Evet, lütfen. Tabii, tabii. Ve gerçekten ama gerçekten çok eğlendik. Ama inanır mısın? Leonard ile Grella'yı özledim. Akşam yatmak üzere hazırlanırken Grace onları fazla özlememenin anlamsız olduğunu söyledi. Zaten yar- yarın geri, geri dönmüş olacaklar. Artık daha fazla konuşmasak iyi olur dedi Sar Sara uykulu bir sesle. Kahvaltıyı tekrar kaçırmayalım. Uyanırız, endişelenme dedi Lucy. Dört tane çalar saat kurdum. Hep beraber güldük. Uykuya dalmak üzereyken düşünüyordum. İnci Saray'da çok eğlenceli olacak. Ve bunu daha da özel kılan ne biliyor musun? Senin de burada olman.